Semazen kardeşlerimiz huzurlarınızda.
Başkanım hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. İyi selam. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Merhabalar. Davut abicim hoş geldin. İyiyim, sen de iyisin. Kenan abicim hoş geldin. Gel abi, gel abi, gel. Böyle gel, böyle başkanım.
Devrim yapmaya geldik.
Evet, birbirinizi karıştırılıyorsunuz zaten. Hangi Hasan Aktürk? Hoca mı Keresteci mi diye biliyor. Hoş geldiniz Sayın Vekilim. Sayın Başkanım hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Niye yakışan şekilde geldiniz? Helal olsun size. Vallahi.
Maşallah şimdi. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hayırlı Ramazanlar. Hoş geldiniz. Hayırlı Ramazanlar. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz kardeşim. Hayırlı Ramazanlar. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Evet abi şöyle döndüreceğiz.
Niye ayağı bozuldu?
Evet, afiyet olsun. Şöyle buyurun. Şöyle devam. Evet, afiyet olsun. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Bayram abi. Hoş geldin abi. Hoş geldiniz. Afiyet olsun.
Hayran diye sevdim, bir ben değil alem sana hayran diye sevdim. Sevdim seni mabuduma canan diye sevdim, sevdim seni mabuduma.
Her bir kademede görev üstlenen tecrübeleriyle bu davaya, büyük ve güçlü Türkiye mücadelesine katkı verenlerin emeğini biz nasıl unuturuz? O emekler sayesinde yolumuzu aydınlatan, bir tecrübe ışığında hedeflerimize sıkı sıkıya bağlayan bu kutlu hareketi menziline ulaştırana kadar görevi olan olmayan herkese ihtiyacımız vardır.